Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Ben yine Andre'nin yanındayım. Paulista'ya gidiyordum. Geçerken uğrayayım dedim bir ne yapıyor diye. O da bunu boyuyordu işte yine. Üç, üç gündür bunu boyuyor. <laughs> Adamın bu işi böyle ya, çok rahat. Üç gündür bunu boyuyor. Buradan Paulista'ya geçeceğim. Saat on ikiye kadar falan orada muhtemelen satış yaparım. Allah nasip ederse ondan sonra dönerim. Yine buradan bir saat falan sürüyor Paulista'da. Ben şimdi Paraísopolis'teyim. Ortalama bir saat sürüyor. Ama tek otobüste gidebiliyorsun yani, o, o yönden iyi. Bir de arkadaşlar ben yeni bir imaj yaptım. Bakın bakalım beğeneceğiniz mi? Ama gülmek yok bak, söz verin, tamam mı? Evet gençler, hazır mısınız yeni imajımı görmeye? Bundan sonra böyleyim. <laughs> Yakışmış mı? Saçlarım biraz dağınık ama böyle göstereyim. <laughs> Bizim Andre'nin işleri ya. Andre'de ne ararsan var abi. Ne ararsan var. Bundan sonra böyleyiz arkadaşlar. Gördüğün gibi, gibi <laughs> eski halimden daha iyi. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Sakın beğendik falan yazmayın. Vallahi bak <laughs> bir daha bu kılığa girmem. <laughs> Neyse ben şu Andre'ye bakayım. İlla yemek yediye tutturdu. Kaçmam lazım. Daha yeni yedim geldim Metin abinin oradan. Bir an önce gidip işime gücüme bakayım. Görüşürüz Paulista'da. Bu da arkadaşım Antonio.
Que é mais ou menos uns seis quilos.
Antonio Problema.
Cadê o lixo?
Gördüğün gibi <laughs> Antonio yemek yapıyor şu anda.
Cadê o lixo? Cadê o lixo?
Yanında bir abimiz daha var. Antonio da Andre de çok iyi arkadaşlar. Brother Antonio. Ama biraz muito problema. <laughs> Yok cidden çok iyi arkadaşlar ikisi de. Çok seviyorum. Yalnız şu anda bir şeyin utancını yaşıyorum. Çok üzüldüm. Ben buradan gitmeden önce bir Türk arkadaşımı, yeni gelen bir Türk arkadaşımızı bunlarla tanıştırmıştım. O da benimle Rio'ya gelmişti. Sonra yeniden geri buraya dönüş yaptı. E, tabii benim arkadaşım olduğu için burada ona sahip çıkmaya çalışmışlar. Artık aralarındaki problem neydi bilmiyorum. Sarhoş kafayla Antonio'nun burnunu kırmış.
Não, aquela pequeno, pequena copinha pequeno.
Antonio çok ciddi bir ameliyat geçirmiş. Ve bu olay olalı ortalama bir ay kadar oluyor.
Pequeno, aquele mais fininho.
Hala ilaç kullanıyor. Kim suçlu, kim suçlu değil gerçekten bilmiyorum. Ama çok üzüldüm yani. Benim tanıştırdığım birinin bunu yapması çok moralimi bozdu.
Gördüğünüz gibi Antonio. Neyi doğradığını bilmiyorum arkadaş. Bu ıs-, ıspanak falan da değil. Başka bir şey de.
Bicho sabe cortar mesmo.
Ne olduğunu bilmiyorum. Yapıyor işte. Burası da bizim şeyin Andre'nin mutfağı. Hem mutfağı hem çalışma alanı. Şöyle. Bir üst katta da eşiyle birlikte yaşıyor. Dedim ya, çok iyi insanlar. Çok efendi insanlar. Her konuda yardımcı oluyorlar. Bunun böyle bakmayın ufak bücür mücür olduğuna. Herkese kafa tutuyor aslında yani. Bir, bir ara şeye gelmişlerdi dükkana. Sarhoşlar gelmişlerdi, hırsızlar falan. Direkt koştu geldi yanıma. Hiç. Neyse şimdi çıkacağım buradan. Yemeğe kalmayacağım. Gitmem lazım. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben geldim Paulista Caddesi'ne. Burası Sao Paulo'nun en ünlü caddesi. Pazar günleri özellikle çok burada eğlenceler oluyor. Bu yolu komple kapatıyorlar. Trafik olmuyor. Bu yolun ortalarında falan müzikler, danslar, eğlenceler gayet güzel oluyor. Benim yerim biraz daha ileride, burada devamlı satış yaptığım yer. Bir ortalama bir on dakika falan daha yürüyeceğim. Bakalım artık nasibimize. Dün bir arkadaşımız yazmış. Hatta bugün yani. Bugün attığım videoya yazmış. Birader tost makinesiyle mi çekiyorsun videoyu? <laughs> Görüntü kalitesi çok kötü diye. Doğru söylemiş. Ama ne yapayım şimdi? Öbür telefonum yandı. Ne güzel yapmış lan. Öbür telefonum yandı. Bunu aldık ucuz olsun diye. Atalarımız boşuna dememiş ucuz etin suyu kara olur diye. Abi bu sizin izlediğiniz videoyu, bugün izlediğiniz videoyu atmak için vallahi billahi dört beş saat uğraştım. Hatta buna Metin abi de Eren de şahit. dört beş saat uğrattım, uğraştım o videoyu atmak için. Edit yapıyor mu olmuyor, edit yapıyor mu olmuyor. Zaten bir edit ortalama bir saat sürüyor bu telefonda. Anca o kadar olabildi yani. Düzelteceğiz, ona da bir çare bulacağız. Biraz zaman lazım. Ben iki, iki ay önce de burada satışlar yapıyordum. Genelde hafta sonları çıkıyordum. Burada Rio'dan daha az para kazanacağımı ben bilerek geldim zaten. Rio'da sezonda biraz daha fazla kazanabiliyorsun. Zaten oranın sezonunda bir ay kaldı bitmesine. Yani orada üç yüz yetmiş real ev kirası ödememek için gelmedim ben buraya. Sadece psikolojim çok bozuktu. İyi ki de gelmişim. Şu anda gayet huzurluyum, çok iyiyim. Çalışacağız, ekmeğimize bakacağız.
Burası da bu caddenin en büyük A V M'si. Bir ara girer burayı da dolaşırız da. Şimdi işimize bakalım. Gerçi şu anda ben telefonda görmüyorum bile ne çektiğini ya. İnşallah iyidir. Şu gölgede biraz bakayım. Heh. Fena değil gibi. Elimden geldiği kadar da sallamamaya çalışıyorum ama sırtımda çanta, elimde tezgah yine ister istemez biraz sallanıyor. Neyse şurada biraz bekleyeyim, dinleneyim. Şuraya bir siyah örtü yapmışlar. Muhtemelen altına bir stand kurdular bunun. Herhalde pazar günü bir eğlence olabilir burada. Şurada arkada bunun bahçesi var. Güzel bir yer. Orayı göstereyim ben size. İçeriden alıp kahvenizi falan dışarıda bahçede oturabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Hava otuz iki derece. Şöyle şu bahçeye doğru biraz gideyim. Hem biraz dinleneyim. Hem de doğru düzgün bir görüntü kalitesi olsun. Yoksa herkes isyanlarda. Zaten dokuz yüz abonede kaldık arkadaşlar ya. Şunu bin yapamadık. Bu Bayrampaşalı Erkan kardeşim ve Kuştepe'li Sercan kardeşim. Hani biz dostluk, ne oldu? Şöyle bir çıkın, bir mahalleyi dolaşın, telefonları <laughs> toplayın, abone yapın. Bini bari toplayalım da. Şuradan gitmeden Eren'e rica edeyim halletsin şu hesap kitap işlerini, açmasını falan filan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası güzel. Şöyle aşağıya kadar gidiyor burası. Gayet de iyi yani. Benim gideceğim yer biraz daha uzakta. Bir on dakika daha yürüyeceğim. Neyse oraya gelince açarım biraz daha. Arkadaşlar ben geldim. Satış yaptığım yere. Şu anda tezgahı açmadım. Daha erken çünkü burada zabıtalarda problem oluyor baya. Şunu takayım şöyle. Hem biraz güneş gitsin, hem de şu zabıta problemi olmasın. Biraz bekleyeyim. Bir de Türk arkadaş yok burada bugün. Herhalde bugün salı. O yüzden gelmedi diye düşünüyorum. Çünkü o ya salı ya da pazartesiydi sanırım. Tatil yapıyordu kendine. Taş satan bir arkadaş burada. Bakalım daha buradayız. Birkaç güne yine görürüm ben onu.
Baktım şey mi diye, zabıta mı diye de değilmiş. Ben yorumları falan hepsini okuyorum. Allah şükür çok kötü yorumlar gelmiyor. Bir arkadaşımız yazmış. Metin abinin yanında o kadar durdun, hiçbir şey öğrenmedin, poğaça börek yap falan filan diye. Arkadaşlar öyle olmuyor tabii o işler. Çünkü Metin abinin çok işi var. Orası da adamın iş yeri. Mesela size sadece dünle bugün anlatayım. Dün gece üçte kalktı. Sabaha kadar, sabah altı buçuğa kadar çay kahve hazırlığını yaptı. Altı buçukta direkt çıktı, onları satmaya gitti. Bugün saat bir buçuk gibi geri geldi. Ben de oradaydım zaten geldiğinde. Bir buçuk gibi geldi. Ortalama o termos aletlerini bilmiyorum da çok fazla termos var. Termosla satıyor çünkü. Onların temizliğine başladı. Bir yandan da baklava hamuru açmaya başladı. Baklava siparişi için. Biri gelecek. Ona başladı. Şimdi o adam gelecek. Baklava açılacak. O adamı aç göndermeyecek. Yüzde yüz biliyorum. Ona yemek yapacak. Yemeğini yedirecek. Metin abinin gene bugün işinin bitip yatması on iki abi. Gece on iki. En aşağısı. Havalanına falan gitmezse tabii. on iki. Üçte yeniden geri kalkacak. Gene aynı şekilde devam edecek. Yani öyle orada yap, onu sat, bunu sat. Fikirler önemli ama öyle düşündüğünüz gibi olmuyor. Ben burada sabit kalacak olsam Metin abiye derim ki abi bana yardımcı ol, bir fırın alayım, ben bunları yapayım satayım. Kesinlikle alır. Kesinlikle alır. Ama ben burada sabit kalmayacağım. Zaten sürekli konuşuyoruz ne yapacağımızı, ne edeceğimizi, nasıl bir yol çizeceğimizi falan her gün konuşuyoruz Metin abiyle. Onun bana dediği parasız yola kesinlikle çıkma. Hiç değilse bin, bin beş yüz dolar falan bul. Ben de sana bin, bin beş yüz dolar vereyim. Çık git. Oraya kadar gidersin o parayla. Ve bana de- diyor ki oraya git, düzenini kur, oğlunu yanına al. Tamam abi ben bu parayı ödeyebilirim de bana o zaman geri bu parayı gönder diyor. Adam bana daha ne yapacak abi? Bana dedi bin, bin beş yüz dolar sen bul. Ben de sana o kadar vereceğim. Seni göndereceğim buradan. Ve bu adam bunu iyilik yapıyormuş gibi gözükmek için yapmıyor. Gerçekten iyilik yapmak için yapıyor. Ve bunu da sadece bana yapmadı abi. Benim tanıdığım bir sürü kişiye yaptı zaten. <laughs> Ben biliyorum yani.
Adamın tek amacı iyilik yapmak. Zaten parayla işi yok. Paraya ihtiyacı da yok. Mesela siz sadece YouTube'dan izliyorsunuz, videolardan izliyorsunuz falan. Onun oğlu Eren'le, Kerem'le sohbetini falan bir göreceksiniz abi. Gülmekten yerlere yatarsınız ya. Çok güzel bir diyalogları var. Çok güzel bir aile. Çok güzel muhabbetler ediyorlar. Öyle güzel espriler. Gülmekten yere yatarsınız. Hatta küçük oğlu var Kerem. Ona da birkaç gündür e, baskı yapıyorum ben YouTube aç diye. Çünkü çocuğun konuşma tarzı, şivesi, esprileri çok iyi. Çok iyi yani. Bakalım yakında inşallah ona da açtıracağız bir tane YouTube, izlersiniz zaten. Allah'a şükür ki buraya yeniden geri gelmiş. Biraz kendimi toparladım psikolojik olarak. Abi çalışacağız. Parayı da toparlayacağız. Gideceğiz yani. Şimdi buraya geldim satış yapmaya. Gece muhtemelen on bir on ikiye kadar buradayım. on ikiye kalamam çünkü otobüs on, on ikide son. on ikiden önce gitmem lazım. Gene bir saat falan sürüyor buradan Metin abinin oraya otobüs. Favela'da cuma, cumartesi, pazar günleri sokak partileri oluyor. Akşamları oraya gideyim satış yapayım diyorum. Ama çok tehlikeli yani. Çok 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 tehlikeli. Yani Rio'daki favela'dan falan burası çok tehlikeli. Rio'daki favela'da mesela ben görüyordum sokak partilerini. En fazla iki yüz iki yüz elli kişi falan. Ama burada sokak partilerine ortalama iki bin üç bin kişi katılıyor. Ve aşırı derecede tehlikeli. Ben kız arkadaşımla, o zamanki kız arkadaşımla bir masada takılıyorum. Yani masalar hep dışarıda, sokakta zaten. Bir yerde değil, öyle mekanda falan değil. Yanımızda da üç kişi. Üç erkek. Yanından sevgilisiyle birlikte geçen bir çocuk vardı. Önümüzden geçti. Zaten çok kalabalık, yürüyemiyorsun bile. Önümüzden geçerken o yanımızdaki masaya biraz dokundu. Ya adamın bardağındaki viski dökülmedi bile yani, ben gördüm. Viskiyi döktün diye çocuğa eziyet ettiler. Yanında sevgilisi var ya. Eziyet ettiler yani abi. Gittiler yeni bir şişe viski aldırttılar. Bir sürü laf söylediler. Anlamadım ne dediklerini. Bağırıp çağırdıklarından anlıyorum ama ne olduğunu da. Bizde ne olur? Biriyle bir tartışma mı yaşıyorsun? Yanında kız arkadaşım var. O anda bir şey demezsin abi. Sonra halledersin. Yapılması gerekeni yaparsın. Burada öyle bir şey de yok. Sıkıntı yani. Ama düşünüyorum oraya da gitmeyi. Çünkü orada satış olacağını biliyorum ama işte sıkıntı. Biraz daha düşüneceğim onu. Yapmaya çalışacağım. Ya Paulista'da burada caddede pazar günleri güzel satış oluyor. Ama hafta içi o kadar da pek o bir şey olmuyor yani. Ama yine de deneyeceğiz.
Abi mutluyum, huzurluyum. Psikolojim çok iyi. Diyorum ya, Rio'dan ben buraya üç yüz yetmiş real ev kirası veremediğim için gelmedim. Hatta benim ayın onuna kadar daha orada kalma hakkım vardı. Onu bile bıraktım geldim yani. Size biraz etrafı göstereyim diyeceğim de abi buralarda pek bir şey de yok. Ama yine de biraz göstereyim. Büyük bir tane, karşıda bir tane büyük park var. Ama orada hiç ben kimseyi de görmedim bugüne kadar. Hep burada satış yapıyorum. Öyle içeriye girip dolaşan da yok. Sanırım evsizler çoğunlukla orada olduğu için gitmiyorlar oraya. Bilmiyorum. Bugün havada biraz rüzgar da var. Hatta hava baya bulanıktı dedim, yağmur yağar mı falan filan diye düşündüm ama Allah'tan yağmadı. Buranın arka tarafı genelde hosteller bölgesi. Hosteller var. Aslında çok da pahalı değil yani. O zaman sormuştum ben, otuz beş real, kırk reale falan hosteller var. Hatta bir arkadaşımız kalmıştı orada, ikinci gün laptopunu çaldılar ya hostelde. Kilitli dolabı vardı. Kilitli dolabına koyduğu halde çaldılar. Burada oluyor abi böyle şeyler. Bunu biliyoruz yani. Şöyle benim tezgahım, çantam burada. Biraz daha hava sıcaklığı gitsin, açacağım buraya. Hem de saat şu anda üç buçuk, şöyle dördü falan geçsin de şu zabıta olayları bir bitsin. Bir arkadaşımız yazmış yine. Abi bin aboneyi geçmek istiyorsan aksiyon yarat diye. Ne yapayım birader, kendimi arabanın önüne mi atayım şuraya, ne yapayım yani. Bir şey yapamıyorum ki. Ne, ne varsa onu çekiyorum. Ben size bugüne kadar dedim abi, gördüğümü çekeceğim. Doğrusu neyse hep o. Gerçek neyse, doğru neyse her zaman o. Zaten bunu görmeye başladınız tahmin ediyorum. Zamanla da anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ne diyorsak o abi. Kimsenin boş ver. İşte böyle. Bizim taşçı abimiz buradaydı. Şu kızların yanında duruyordu. Muhtemelen dediğim gibi bugün salı olduğu için gelmedi o. Yarın gelir ama.
Şunların sattığı bilekliklere baksana abi ya, kaliteli hepsi yani. Bunların taşları falan çok özel.
Obrigada.
En ucuzu bunların altmış riyal falan oluyor.
Olha a pulseira. Lindas, né?
İyi.
É a pulseira do moço.
Yani bizim sattıklarımız gibi dandik değil. Adamlar satarken ben Rio'da gördüm. Telefonlarına e, resimlerini falan koymuşlar. İşte Şili'de şu dağdan çıkarılıyor. Şuradan bu ocaktan çıkarılıyor. Maden ocağından çıkarılıyor falan diye. Ama pahalı satıyorlar yani. En ucuzu altmış riyal. Dün Metin abi yardımcı oldu. C P F için başvuruda bulundum. C P F'im de haftaya pazartesi çıkıyor. O çıkınca buradan banka hesabı açtırabiliyorum artık. Ondan sonra da herhalde bin aboneyi geçeriz diye tahmin ediyorum. YouTube hesabını o bankaya bağlayacağım. Çünkü e, Türk hesabına bağlarsam bir yılı buluyor dedi Metin abi, şeyin gelmesi, paranın gelmesi, etmesi falan. Ama buraya bağlarsan dedi hemen gelebilir belki bir aya, iki aya kadar. Az da olsa dedi sana yardım olur. Ben de onun dediğini yapacağım abi. Metin abi beni daha önce de dediğim gibi burada kötülüğümü kötü yola sürüklemeyecek ender insanlardan biri. Neyse arkadaşlar, sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu videoyu editleyebilirsem yarına atarım. Yorum yapın, beğenin, abone olun. Bütün yorumların hepsini okuyorum. Hepsini okuyorum. Hepsine de cevap veriyorum. Hepsi de benim için çok önemli. Böyle devam edelim. Allah'a emanet olun.